Gülbahçe Mahalle Muhtarı Memduh Sürücü. Bugün de bir mahalle sakinlerinden, eski kalaycı ustalarından Abdullah Yücesoy amcamızla beraber bir geçmişe yönelik söyleşi yapacağız. Evet Abdullah amca, Önce seni tanıyalım.
Buyur. Tanıyalım. Abdullah Yücesoy.
Nerede, kaç yılında doğduk Abdullah amca?
Kaçıydı? 30.
1937 yılında sanırım herhalde. Karaman Ermenek doğumluyuz.
37. Heh.
Evet Abdullah amca, mesleğe nasıl başladın?
Mesleğe işte Ermenek'ten geldik. Bizim enişte vardı. Beni Kalaycı dükkanına verdi. Orada 4 sene bedava çalıştım yani. Sanatı öğrenişin askerden geldikten sonra kendimiz dükkan açtık. Fikret Baba doktorun dibindeydi bizim dükkan. Orada çalıştık işte, oradan da emekli olduk.
Abdullah amca, İlkokulu nerede okudun?
Buyur. Okul okumadım. Yalnız yok, az buçuk öğrendim yani. Benim Yok.
Okul yazarlık yok mu?
Harbi söyleyeyim yani. Tahsilim yok.
Ha, okul yazarlığı yok.
Benim dedem Çanakkale'de kalmış. Ondan sonra babam da askere gitmeden önce evlenmiş. Askerden gelişin bu elektrik direkleri dikerken adam kanından bir sancı akar. Ben de 2 yaşındaymış o zaman. Vefat etmiş. İşte babamı da bilmem, dedemi de bilmem. İşte buraya bizim eniştenin vasıtasıyla geldik. Beni bir kalaycıya verdi. O zamanlar çok geçerli bir zanaattı. Birisi evlenecek mi? Hemen ondan sonra oradan tencere, tava, sini, ıprık, desti, güğüm onları alırlardı. Biz de kalaylardık. İşte o şekilde geldik geçtik yani.
Ermeni köyünde mi yoksa Merkezden doğdu?
İçinden. İçinde.
Peki nasıl yapıyordunuz Abdullah amca? Onu bize bir anlatır mısın?
Nasıl yapacağız işte? Aşağı yukarı kolay bir iş değildi o. 5-6 tane şey var bunun. Nişatırı var, kömürü var, ilacı var, kalayı var. İşte böyle.
Yani misal atıyorum, bir vatandaşın biri sana bir kazan getirdi.
Getirdi, tamam.
O kazan nasıl kalaylıyorsun? Bize onu bir anlatabilir misin?
Tabii anlatırız. Niye anlatmayalım? İşte kısacılan ilk önce temizleriz. Ateşte yanar, pisliği yanar. Ondan sonra duzuro diye bir ilaç var. Onunla duzularız. Sonra kum var. Ama Karapınar'dan gelirdi o kum. Sert bir şey. Onunla da sürteriz. Bembeyaz olur. Ondan sonra kapılar eğer bir eğri büğrüyse, ondan sonra bir yerinde şeyi olsa çekişleriz, kuru tokmağla düzeltiriz yani güzelce. Ondan sonra kalay işine başlarız.
İşte pamuk bir elimizde şey kısaç. Ondan sonra pamuğu da elimize alırız. Nişatır da var. O nişatır atmazsan kalay erimez. Kalay suyu verir yani. O şekilde işte usta öğretti. Biz de öyle yaptık. Aşağı yukarı demek ki 54'te geldik. 94'te de emekli oldum.
Ha, 40 yıl çalışmam var.
Kaç sene çalışmışım?
40 yıl aşağı.
Öyle.
Ben çocukluğumda da hatırlıyordum Abdullah amca da özellikle bakırlar kalaylanmazsa pişen yemeklerde insanlar zehirler diye bir şey var.
Tabii onlar
Oksitleme yapıyorum sanırım.
zehirler tabii o yeşil. Ondan sonra şey bir ara ondan sonra şey bitti. Kalay işi olmuyordu. Laylon şeyler var ya, alüminyum.
Plastik.
O alüminyum çok tehlikeliydi. Ondan sonra anladı doktorlar da. Fakat ondan sonra ondan pek anlaşmadılar yani. Şu cingil olsun, helk olsun, onlar da yoğurdu yaparlardı. Ondan sonra yoğurdu asitli olduğu için biz de yerdik onu. O cingil ondan sonra alüminyum olduğu için o yoğurt yiyor onu, onu da biz de yiyoruz. İşte onu şimdi kaldırdılar yani. Çekil çencere, çelik çencere, çelik kaplar kullanıyoruz. O iyi yani, güzel.
Peki Abdullah amca sizin hiç yerine birini yetiştirmeyi düşünmedin? Yok muydu öyle bir geriden gelip de bu işi yapacak, mesleği idame ettirecek birileri?
Ya işte herkes bıraktı. Geçmez oldu bizim şey. Ondan sonra şimdi bayağı 45 mi 40 böyle bakırcı kalaycı vardı. Hepsi tükendi. Bir kolay işte geldi de onun için pek heves etmediler sanatçılar. Çocuklar, talebe, çocuğu nasıl yetiştiriyor. Şimdi yok, bir tane kalaycı var, o da Borlu, Ramazan isminde bir adam. O idare ediyor. Şimdi çok kalayın kilosu o zaman 20 lira, 25 liraydı. 30 lira doğru böyle çıktı bir ara. Şimdi 900 liraymış kalayın kilosu.
Ereğli'de yapan var mı şu anda bu meslek?
İşte var.
Nerede yapıyorlar?
Ulu Cami'nin şeyinde şey var ya, Onun arkasında orada kayfe falan var meydanlıkta.
Ha.
Orada bir sokak girer ya şöyle baştan ayağa. O sokağın içinde adam orada belki oradan geçersen kapkaçlık vardır kalaylı görürsün yani.
Hala yapılan var yani.
Ha, o var. İşte şimdi çok pahalı, her şey bağlı olduğu için adamlar yani yaptıranlar bizim ondan sonra bir tanıdık vardı. Ufacık bir hamur ile yani iki tane yaptırmış 800 lira.
Kalay.
Ha, ufacık ile.
Yani şimdi bu meslek günümüzde devam.
Şimdi bizim zamanımızda bir adamın evinde en aşağı 40-50 parça kap olurdu. 3 lira 5 lira para alırdık. Allah bereket versin derdik. İşte.
Peki bir kalay kaç sene gidiyor Abdullah amca?
Ya o sürüşüne bakar. Kalay böyle sıyırın kalaylarka o gider bir sene. Fakat hafiften böyle vursan ne olacak? 2 sene gider.
Yani günümüzde bu meslek devam etse bile maliyetinden dolayı kimse yaptırmaz diyorsun.
Yor yaptırmaz ya. Çünkü çelik tencereler hesaplı. Ben mesela kalaycı olduğum halde yapmadım. Ondan sonra bayağı bakırım vardı. O bakırların sayesinde doğalgaz yaptırdım. Kurtuldum yani.
Bakırları mı sattın?
<laughs> Ya.
Hep bakırcılık mı yaptın? Başka bir iş yaptın mı?
Başka bir iş yapmadım. Yalnız bir ara şey olmadı, işler olmadı. Çocuk çocuk aç kalmasın diye tavukçunun yanında Hüseyin Ağa var tavukçu. Ondan sonra tam orada 8 sene çalıştım. Ne verirse Allah bereket versin dedim. Ondan sonra işte 94'te de emekli oldum. Dün gibi bu hiç olacağımı zannetmiyordum. Neredeyse 30 sene vardı emekli olalı. Böyle yani çok çile de çektik. Köylere giderdik. Vesait yok. Eşek katırla giderdik. Malzemeleri yüklenirdik. Köylerde çalışırdık. Köyler şimdi soruyorum o köylere. Bir köyde 3-4 tane oda olur. Bizi bir odanın birine kollardı. Ondan sonra orada yer içerdik. Bir de odanın etrafında komşular birer tabak yemek getirirdi. 5-6 tane adam olurdu. Onlar da yerdi, biz de yerdik. Orada beraber ondan sonra yün yorganı, yün yastıklarda, yataklarda yatırdık rahatça. Sabahtan da çalışırdık. Orada işte 2 ay çalıştığımız olurdu, bir ay çalıştığımız olurdu. İşte öylelikle geldik geçtik yani gidiyoruz.
Eşeklerle mi gidiyordunuz köye?
Eşeğe giderdik, vesait yok. Ben şuradan Bastırıktan şu dağı aşardım, Berendi köye yayan giderdim.
Bu tepeye çıkıyorsun, bir aşağı şey var. Oradan çıkıyorsun, ondan sonra o köye varıyor. Orada bir iki parça köy var. Orada bir iki ay birinde çalıştık, 1,5 ay mı birinde çalıştık. Bir ay birinde çalıştık. Orada parça parça köyler var Berendi'nin. İşte öyle geldik geçtik. Bizim iş çok zor yani.
Peki bu süre içinde şey var mı hiç böyle hiç unutamadığın bir olay, durum, yaşadığın bir şey, başına gelen bir şey?
Başımda olsun ben böyle çok nazlı bir insanıydım. Zaten camide arkadaşlar da diyor. <laughs> Senin gibi adam bulunmaz diyorlar bana. Ya dünyada iyilikten iyi bir şey yok. Yapabilen ne mutlu. Öyle. Sizinki oraları Osman Ami'nin kapılarında kalacaktık. Paralı parasız çocuklar oradan defter kitap burada bulunmazdı. Adam çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Konya'dan şeyi getirirdi çocukların istediği kitabı. Verirdi işte öyle. Paralı parası verirdi. Biz sonra öderdik yani. Sonra biri birine komşularımız o zamanlar öyleydi. Bağkur'a para yatıracağız, prim. Ondan sonra o onun içinde cebimizde para olmazdı. Yanı başımıza komşudan vardık. Bize 3 lira, 5 lira ver. Ondan adamlar da verirdi. Biz de bir iki gün sonra adamın parasını verirdik. İşte öyle o adam olmazsa biz ona verirdik. Öyle şimdi o işler kalkmış yani. <laughs> Öyle iyi bir günler vardı. Böyle öyle şeydi ki 40 kadar yani şey, bakırcı kalaycı vardı. Böyle hepimiz birbirimizi bilirdik. İki kişi de Ermeni vardı. Bakırcı kalaycı. Oturmaya giderdik. Yemekli memekli giderdik. Ondan sonra böyle biz onlara, onlar bize 40 kişi böyle dolaşırdık yani. Öyle çok mutlu günlerimiz geçti. Ama çok acı da günlerimiz geçti yani şimdi.
Bakırcı Ermeniler kim?
Birisi Artun Usta'ydı. Onun arkadaşıyla, oğluyla arkadaşım bizim akranıydı. Ondan sonra belki kardeş gibi olduk. Çok insanlık bir insanlardı yani. Bizim yediğimizi görmesinler diye. Ama şimdi bizim sen ben neyse vatandaşımız ondan sonra çarşının ortasında koyuyor şeyi, yiyor. Öyle şey insanlardı yani. İki tane bakırcı kalaycısı vardı Ermeni. Sonra kasap vardı, terzi vardı, ayakkabıcı vardı. O şimdi hiçbir tane yok adam. Hepsi İstanbul'a çekildi gitti.
O oğluyla ona şeyle hala mektuplaşırdık. Şimdi bayağı bir iki senedir öldü mü kaldı mı bizim aklımda. Benim arkadaşlarım hep gitti. Burada ondan sonra iki tane asker arkadaşım vardı. Öldü. Birisi Zanapa'dan, kasaplardan. Ondan sonra Osman Kasap diye bir adam. Bir de burada şey vardı. Onun kardeşi falan belediye başkanlığı falan hazırladı, yaptı. Neydi bir şeydi, ayakkabıcıydı aslında. O arkadaş da öldü yani, asker arkadaş.
Köylere kalaylamaya kışın da gidiyor muydunuz, sadece yazın mı?
Ekseri baharın işte yüzün o sularlar gider, köylüler yaylalara göçer. O arada giderdik yani. Adamlar biz kalaylardık, onlar da doğru yaylalarına göçerlerdi.
Peki Abdullah amca, yani bu kadar 40 yıllık bir hayatında, kalaycılık hayatında unutamadığın iyi ya da kötü bir anın var mı? Başından geçen.
Ya hiçbir şey geçmedi. Ne bileyim hep konum komşuyla çok iyi geçtik. Kavga etmedik, dövüş etmedik.
Yok, kavga dövüş anlamında değil de.
Ha.
Ya olur ya misal şimdi insanın başından bazı olaylar geçer. Bir olay vardır, kötü olay vardır. Bunu hayatta unutmaz.
Unutmaz da işte biz.
Ya misal atıyorum buradan diyorsun ya dağa çıktım. Berendi tarafına yürüyerek gidiyorum.
Ha.
Gidip gelirken yolda herhangi karşılaştığın, yaşadığın hiçbir şey yok.
Yok yok, hiç yani korkuyordu, ürküyordu. Bir gün oldu, bir de benim arkadaş vardı, Berendili, bir samimi arkadaşımız. Çalıştık, çalıştık, ondan sonra efendim, ikindinin gününden sonra ikimiz yola düştük. Şeye geldik tepenin başına, ondan sonra ezanların sesini duyduk. Buraya gayrı bir de mi geldi, iki de mi geldi? Böyle genciz, hızlı da yürüdük yani. Acıktık. Ondan sonra babası da fabrikada çalışırdı. Bu evlerin köşesinde, okulun ağzının oradaydı evleri. Aç düştük ondan sonra. Gece yarısı geldik neyse saat herhalde 2 falan mıydı, 1 miydi? O, nereden geldiniz, niye geç kaldınız şu falan dedi babası. Ya bunların dedi karnı acıkmıştır dedi. Ondan sonra kadıncağız bir kara tavada bir pilav pişirdi. Ya böyle burcu bur koktu. Hiç unutmuyorum o yağın tadını. Bir tava pilavı yedik ikimiz. Acız. <laughs> Yürüye yürüye acıktık. İşte başımızdan yani öyle bir kötülük geçmedi. İşte geldik, işte gidiyoruz yani.
Peki Abdullah amca, civar köylerde nerelere gittin? Yani dağ köyleri bu taraf.
İşte bu şeyde Zanabad'da çalıştık. Ondan sonra efendim şeyde çalıştık. Gölveren'in bu yanda bir köy var. Oranın adını unuttum ya. Kesmez. Ondan sonra efendim Avren, Böğren, işte oralarda çalıştık. İşte oralarda çalıştık. Başka yerde çalışmadık.
Bir öküz meselesi vardı. O neydi?
Öküz mü?
He, daha ne diyordun ya.
Ha. Bizim işte eniştenin merkebiyle öküzü varmış. Bunu gidin ondan sonra alın gelin dedi. Oğluyla beraber gittik. Bir motora bindik, pat pat eder eski bir gaz motoru mu neyse o. Bizi şeye kadar götürdü, Kuzu kuyusuna kadar. Ben dedi burada kalacağım. Siz dedi işte Gölveren'e gideceğiz. Şu dedi dağı aşacaksınız. O dağdan ondan sonra bir köy vardı, adını da unuttum. Şöyle geriden bakınca akşam da ezanı da yani gün inmek üzere o köy görünüyor şöyle yakın gibi görünüyor ama dağın tepesinde bir köy. Böğren'di herhalde. Böğren diye bir köy. Ondan sonra hadi dedi babam, hadi, hadi yürü, yürü, yürü. Ondan sonra vardık bir her taraf karanlık köyün içinde bir ışık yanıyor bu köyün birinde. Ondan sonra vardık kapıyı çaldık mecbur. Gece yarısı oldu. Ondan sonra da Çolak Mustafa adında bir şeymiş. Bize aksi olacak ya, iyi olacak ya yani. Karısı Ermenek'tenmiş. Bak karısı. <laughs> Nereden gelip nereye gidersiniz arkadaş dedi. Ya dedim böyle böyle işte bizim eniştenin dedim bir merkebiyle öküzü varmış onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra ya dedi ben o adamı biliyorum dedi. Kapıyı çaldık. Nereden gelirsiniz, nereye gidersiniz dedik. Ya mesele böyle. Böyle. Dedi ya onlar benim dedi arkadaşım olur dedi. Öyle hala biz saslayan bir de bizim eniştenin kardeşi vardı. O da öldü. Köylerde saz çalardı, düğünlerde filan. Dedi ya dedi şimdi siz dedi. Orada da bir kadın pilav pişirdi. Bunlar açmış, açtır dedi adam.
Nereden, nerelisin, şu bu derken ondan sonra hanımı bizim Ermenekliymiş. Ermeneğmiş öyle. O hoşbeş orada bizi yatırdı. Sabah ezanında ben sizi kaldırayım. Ondan sonra bu depeyi açtınız mıydı o köye varsınız dedi. Yol verene dedi. İşte öyle o şekilde bu sefer orada akrabalarında yattık 2 gün mü ne? Öküzle eşyayla ondan sonra yola düştük. Orada o zamanlarda öyle bir şey ki o dağlar şu şey filan deniz bu ot her taraf. Şeye geldik şurada köyün birine. O yandan ondan sonra ya yorulduk da uyku bastı. Hortunun oraya geçtik bu yana. Dedik şurada azıcık bu kestirelim ya, yorulduk çünkü. Ta şeyden geliyoruz, yol veren. Oraya yattıydık. Bu sefer hayvanlar bu Ereğli tarafındaydı ya. O tarafa dönmüş. Ondan sonra biz gene o Hortu'ya doğru yürümüş gitmişiz. <laughs> Oraya dedim Hortu'ya versin. Dedi ya biz buradan buraya Hortu ya. Ereğli'ye döndük, gerisini geri döndük. Ondan sonra öyle bir yayan geldik yani. Az yol değil zaten. Bak sen oralıymışsın. Biz o yayan gittik geldik yani o Gölveren'de. İşte öyle
Peki Abdullah amca eskiden bu misal bir köyden köye geçerken yol güzergahını nasıl biliyordunuz? Yani şimdiki gibi değildi o zaman dediğine göre hem otlar büyük diyorsun.
ya oraya giderken ya bilmezliğe gitmezdi ki. Mesela gelirlerdi. Bizim köyde kalay işi olur, bizi götürürlerdi. Onun adamı da ya katır olurdu ya eşya olurdu. Malzemeyi yükledirdik. Ondan sonra körüğümüzü, şeyimizi, ondan sonra yola düşerdik, vardık. Biz de o zamanlar, şimdi soruyorum o köylülere, o diyor odalar falan yıkıldı gitti diyor. Bir şeyde 4 tane falan oda vardı bir köyde. Millet orada gelip gidenler yatır kalkardı. Orada işte iş yapardı, kalay yapardı.
Yani bilmediğiniz köyleri oradan birileri geliyordu sizi alıp o köye götürüyorlardı öyle mi?
He, götürüyordu. He.
Peki gece gittiğiniz yerlerde eskiden kapısını çaldığınız bir yerde ya da misafir olduğunuz bir yerde herhalde hiç geri döndürme olayı yoktu. Sizi o gece misafir ediyorlardı.
Yok yok ya. Bize tabi diyorlar. Şimdi yok, onlar kalkmış. Kimse de ne kabul eder ne eder. Ya.
Bir de ondan sonra Zanapa'da işte 3-4 tane arkadaş vardı. O Ermeni de vardı, Agup. Onunla çok samimiydik. Hala ya o şeymiş, Galatasaraylıymış. İlla sen o şeye dedi Galatasaraylı yapsın dedi o Ermeni. Agup. Olayım dedim ben de. Böyle şeydi, bir Ramazan'dı, bitti, bayram günüydü. Gelin dediler, ondan sonra buradan Zanapa'dan ağrı, ondan sonra İvriz'den ağrı, dönelim gelelim dedik. Velespitler, velespitimiz var. Hevesliydi yani. Bu askere gitmeden önce buldu. Yokuş yukarı, sür babam, sür babam. Yoruldu, kırıldık, acıktık. Ondan sonra hiç makul yok. Ekmeğini al, şeyini al. Velespit'in arkasına bağla orada. Vardık ondan sonra acıktık. Köylülere diyoruz ya burada ekmek satan yok mu? Burada ekmek fırın yok mu dediler o zamanlar. Bize parayla verin. Yok, parayla vermeyiz. Ekmek de yok, para da almayız dediler. Öyle bir aç kaldık. Bereket versin yani yokuş yukarı gittik ya gelirken yeni şaşıya. Geldik o Avukgül'ün evine. Çok yani böyle dinlerine şey, çok ondan sonra ya dedi bana deseydiniz dedi. Ben size ekmeğinizi katardım, katardım, katardım. Orada bir ekmek yiyiverdik, yokuş kişi. <laughs> Öyle de şey geçti başımızdan. Zanapa'dan yani kimse ekmek vermedi bize.
Abdullah amca,
Hı.
senden sonra bu meslek için yetiştirdiğin biri var mı?
Vardı hepsi ondan sonra ölenler oldu meslekten. Ondan sonra şimdi kalmadı yani.
Yani senin kendi çevrende el verdiğin bir insan var mı?
Vardı işte hepsi öldü gitti. Yoklar yani.
Peki şimdiki gençlere ne tavsiye edersin? Çalışma konusunda, yetişme konusunda, iş konusunda.
Ya o zamanlar ya işte herkes hizmet ederdi, yapardı, çatardı. Şimdi çalışan da yok, tutan da yok, o işi de yapan yok yani. Çok değerli bir zanaatı o zaman. Fakat onların değişti, iş değişti. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok yani, o kadar.
Peki geçmiş özlem duyuyor musun?
Hı?
Abdullah amca, geçmiş özlem duyuyor musun?
Hı?
Geçmiş.
Geçmiş özlem duyuyor musun?
Ne?
Yani geçmiş özlüyor musun o yaşadığın günleri?
Tabii olmaz mı ya, çok böyle arkadaşlar vardı.
Tekrar yaşasaydın.
Hepsi benim ayarlarımda adamlar hep gitti ya. Ciddi diyorum ya.
Yani arkadaşlarını özlüyorsun, muhtarım diyorsun.
Ya oldu ya. Çok sevdiğimiz arkadaşlar vardı.
Peki Abdullah amca, bu güzel sohbet için sana teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Vermiş olduğun aydınlatıcı bilgiler için.
Geldiğine çok memnun kaldım yani. Yani iyi oldu yani işte şurada serin, serin yerde geldik geçtik işte, tamam.
İyi ki tanımışız.
<laughs> Acı tatlı günlerimiz de oldu tabii, olmaz değil tabii.
Ev sahipliği için de teşekkür ediyoruz Abdullah amca. Var mı bir isteğin?
Yok sağ olun.
Söylemek istediğin bir şey, bizden istediğin bir şey?
Yok, yok, hiçbir şey yok. Sizlere iyi olun, ben de iyi olun.
Sağ ol Abdullah amca. Allah razı olsun.
Hı.